Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Hyundai BM2050 50 litrelik kompresörümüzün koli içeriği, ilk kurulumu ve özelliklerinden bahsedeceğim. Öncelikle koli içeriğini inceleyelim. Koli içerisinden Hyundai BM2050 50 litrelik kompresörümüz, 2 adet taşıma tekerleği ve taşıma tekerlek bağlantı civataları, 2 adet titreşim önleyici amortisör ve bağlantı civataları, yağ havalandırma tapası, hava filtresi, kartele koyulacak yağ, garanti belgesi ve kullanım kılavuzu bulunmaktadır. Şimdi ürünümüzün kurulumuna geçelim. Öncelikle teker bağlantı civatalarımızı tekerleğin içinden geçiriyoruz. Daha sonra kompresörün üzerinde bulunan yerlerine montaj yapıyoruz. Titreşim önleyici amortisörlerimizin montajını yapıyoruz. Amortisörün montajını yaparken parmağımızla iç taraftan civatayı tutarsak düşmesini engellemiş oluruz. Somunumuzu sıkıp sabitliyoruz. Hava filtre montajını yapalım. Hava filtre bağlantı yerindeki koruma plastiğini çıkartıyoruz. Daha sonra hava filtresini yerine montajlıyoruz. Uyarı etiketi ve koruma plastiğimizi çıkarttıktan sonra kartelimize yağ ekleyelim. Yağ seviye göstergesinde bulunan kırmızı noktaya kadar yağ dolumu yapınız. Kartele yağ doldurma işlemini yaptıktan sonra yağ havalandırma tapasını yerine takalım. Ürünümüzün kurulumunu tamamladık. Ürünümüz 50 litre hava tankına sahiptir. Ürünümüzün üzerinde 2 adet bar göstergesi bulunmaktadır. Büyük olan bar göstergesi tankın içerisindeki havayı, küçük olan bar göstergesi ise çıkıştaki havanın basıncını göstermektedir. Ürünümüz 6 ila 8 bar aralığında çalışmaktadır. 6 bara düştüğünde ürün otomatikmen çalışır. 8 bara ulaştığında yine ürün otomatikmen durur.
Burada çıkıştan aldığımız basıncın ayarlayabileceğimiz vana bulunmaktadır. Kullandığınız ürünlerin hassasiyetine göre buradan basınç ayarını yapabilirsiniz. Yine burada hava çıkış valfimiz bulunmaktadır. Hemen arka tarafta emniyet valfi bulunmaktadır. Ola ki ürün 8 bara geldi ve çalışmaya devam ediyor. Otomatikman emniyet valfi açılıp içerideki fazla havayı tahliye eder. Ürünümüzün özelliklerinden bahsettik. Şimdi ilk çalıştırmaya geçelim. Öncelikle kompresörümüzün fişini prize takıyoruz. Aç kapa şalterini yukarıya doğru çektiğimizde kompresör devreye girip çalışır. Aşağı doğru bastırdığımızda kapanır. Manuel olarak emniyet valfini çekerek basıncı 6 bara düşürdüğümüzde kompresör otomatik olarak çalışıp 8 bara ulaşacaktır. Şimdi ürünümüzün periyodik bakımlarından bahsedelim. Yağ karterini temizleyiniz ve 10 saatlik çalışmadan sonra motor yağını yenileyiniz. Her 20 saatlik çalışma sonunda yağ seviyesini temizleyiniz ve gerekirse yeniden doldurunuz. Her 60 saatlik çalışmadan sonra nem yoğunlaşması için tankın alt bölümünde bulunan tahliye musluğunu açınız. Her 120 saatlik çalışmadan sonra yağ karterini ve hava filtresini temizleyiniz. Yağı yenileyiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Hyundai BM2050 50 litrelik kompresörümüzün koli içeriği, ilk kurulumu ve özelliklerini anlattık. Daha detaylı bilgi için WhatsApp numaramızdan bizlere ulaşabilirsiniz. YouTube kanalımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın.